Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Bitcoin ve diğer kripto paraların analizlerini yapacağız. Şu anda Coin üç yüz altmıştan da görebileceğiniz üzere Bitcoin'de yüzde beş buçukluk bir düşüş sonrası piyasa yine kırmızıya bulandı. Şu son dönemde her zaman söylediğim gibi şu an içinde bulunduğumuz dönemde yükselişler direkt kar alma fırsatıdır arkadaşlar. Çünkü gerçekten yani piyasa uzun vade için benim gözümde çok kötü bir durumda olmasa da, hatta açık söyleyeyim uzun vade için çok negatif, yani negatif olmasam da kısa vade için yükselebileceğimiz e, çok güzel sinyaller de bulunmuyor. O yüzden kırk beş bin dolarlara, yani direnç bölgelerine yaklaştığımız anda kar satışlarımızı yapmamızı, yapmamız gerektiğini her fırsatta dile getiriyorum. Sizler de lütfen düşüşlerde mümkün mertebe böyle kademeli alımlarınızı yapın. Yani eğer yapmak istiyorsanız, yatırım yap-, yapıp risk almak istiyorsanız düşüşlerde kademeli alımlar yapın. Ama yükselişlerde de boğa geldi daha da yükselecek deyip satmamazlık yapmayın. Çünkü boğa gelirse zaten geleceğini anlayacağız. Yani bunun sinyallerini çok net bir şekilde göreceğiz. Bunun için öncelikle kırılması gereken dirençler var. Bunları zaten sürekli bir şekilde paylaşıyor olacağım. Her neyse, kısacası bu videomuzda Bitcoin ve diğer belirlediğim birkaç tane altcoin'i değerlendireceğiz. Öyleyse hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Girişte de söylediğim gibi Bitcoin'de bir düşüş var arkadaşlar. Şimdi dört saatlik grafiğimizde inceleyelim, ancak öncelikle bir e, indikatörlerimizi kapatalım. Şimdi Bitcoin'de e, şöyle yirmi dört Şubat'tan gelen ve iki kez e, teyiti bulunan bir yükseliş trendimiz vardı. Minör bir trend. Bu trende baktığımız zaman dün gece saatlerinde ne yazık ki bu trendin aşağı yönlü kırıldığını ve sonrasında aslında böyle sert bir düşüş geldiğini gördük. Şöyle baktığımız zaman da yaklaşık yüzde beş altı civarı bir düşüş var. Çok büyük gözükmese de altcoin'lere biraz daha sert, sert yansıyor bu düşüş. E, şu anda Bitcoin'e baktığımız zaman otuz sekiz bin dört yüz beş yüz dolar civarı arasındaki bu desteğe tutunmuş gözüküyor. Şu an hala üzerindeyiz. Şu anda yapacağınız işlemlere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Peki Bitcoin'de e, kısa vade senaryosu neler olabilir? Öncelikle arkadaşlar e, çok ufak bir yükseliş gelebilir. Yani buradaki gördüğünüz üzere dört saatlik grafikte hareketli ortalamalarımız şurada kesişiyor. Bu tarafa, yani bu yaklaşık kırk bir bin dolar seviyelerine hem bu düşüş trendinin retestini yapmak üzere hem de bu hareketli ortalamalardan red yeme, red yemek üzere yukarılara doğru kırk bir bin dolar civarına doğru bir çıkış gelebilir. Ancak bunun net bir yükseliş olduğunu veya düşüşün bu kısa vadeli düşüşün bittiğini anlamamız için öncelikle tekrardan bu düşen trendi şöyle biraz daha düzgün çizelim. Bu trendin üzerine çıkması gerekiyor. E, o yüzden şu anlık arkadaşlar biraz negatifim kısa vade için.
Uzun vade tarafına baktığımız zamansa çok ufak bir ara verip şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz YouTube kanalımda ve diğer platformlarda bütün içeriklerimi ücretsiz paylaşıyorum. Eğer bu içerikler hoşunuza gidiyor, işinize yarıyorsa e, kanala abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olursunuz. Ek olarak Twitter'dan ve Telegram'dan da bizlere katılarak güncel ve sık sık yaptığım paylaşımlardan, analizlerden anında haberdar olursunuz. Bu diğer platformlardan da bizlere destek olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Şöyle günlük mumlarımızla yine bir bakalım. Ee, uzun vade için hala pozitif olamadım ne yazık ki. Çünkü e, gördüğünüz üzere bu seviyelerde kırk beş bin dolar civarında bir tepemiz vardı. Bunun üzerinde bir tepe yapar diye bir beklentim vardı açıkçası. Hatta buna biraz hevesliydim ancak ne yazık ki yapamadık. Tekrardan kırk beş bin dört yüz dolar civarlarından bir red yedik ve e, bunun aşağısına düştük arkadaşlar. Üzerinde kapanışlar gelseydi eğer, yani yaklaşık örnek veriyorum kırk sekiz bin dolardan düşmüş olsaydık ben biraz daha ümitli olurdum. Ancak şu anda Bitcoin o ümidi bana vermedi ne yazık ki. O yüzden şu anlık kısa ve orta vadede Bitcoin için e, çok da güzel sinyaller yok. Ancak uzun vadede her zaman söylediğim gibi e, Bitcoin ve diğer kripto paralarda çok güzel beklentilerim var. Bunu temel analize dayandıracak olursak eğer, biliyorsunuz savaş oldu. Çok ciddi bir savaş var dünyanın her yerinde, gündemde Ukrayna-Rusya e, arasındaki gerginlik var. Rusya Ukrayna'yı işgal ediyor. Yani ciddi bir sıcak savaş var. Ancak buna rağmen hala Bitcoin ve diğer kripto paralar son, yani şöyle söyleyeyim, en son mesela bu seviyelere düşmüşlerdi. Aylardır oldukları seviyelerdeler. Hatta Bitcoin düştüğü dibe göre hala yüksek bir seviyede. Yani savaş var dünyada ama Bitcoin hala çok da aslında e, korktuğumuz kadar düşmediyse bu gerçekten de Bitcoin'in artık eskisi kadar kırılgan olmadığını, dünyada savaşlar da olsa, kıtlık da olsa, e, pandemi de olsa eskisi kadar bundan negatif yönlü etkilenmeyeceğini bize gösteriyor. O yüzden Bitcoin ve kripto paralarda uzun vade, yani altı ay ve daha uzun bir vadede Bitcoin'de de diğer kripto paralarda da ben çok olumlu, çok pozitif olduğumu her fırsatta dile getirmek istiyorum. Ancak kısa ve orta vadede kar etmek istiyorsanız veya zarar etmek istemiyorsanız yükselişlerde mutlaka kar satışlarınızı yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi diğer tarafta total tablomuza da bir göz atalım. Zaten bu total tablosu bir türlü e, yani her seferinde üstüne kırsak da bu düşen trendimizin tekrardan altına düşmeyi bir tür bir şekilde başarıyor ne yazık ki. E, diğer taraftan bugün beş tane altcoin'imizi değerlendireceğiz. Bitcoin analizimiz zaten bu şekilde. E, diğer beş altcoin'imiz Radio Caca, Shiba, Doge, Mana ve Ripple arkadaşlar. Bu beş coin'imizi de sizler için hızlı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Bugün Twitter'da ve Telegram grubumuzda, kanalımızda hangi altcoin'leri değerlendirmemi istersiniz diye sordum. Sizlerden en çok gelen ve en çok yatırımcının bulunduğu, yani beni izleyenler arasında en çok yatırımcının bulunduğu beş coin bunlar arkadaşlar. O yüzden bunları değerlendireceğim. Şimdi ilk olarak Raca'dan başlayalım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Telegram'da ücretsiz bir V I P trade grubu kurduk. Ee, onu da hemen şöyle göstereyim.
Traders V I P Trade grubuna sizler de katılabilirsiniz. Şimdilik herkesin katılımına açık ancak belli bir sayıdan sonra eğer e, gruptaki duruma göre karar vereceğiz ve muhtemelen bir süre sonra katılımları kapatacağız. Sizler de bu grupta yer almak isterseniz açıklamaya linki bırakıyorum. Mutlaka Telegram'dan da bizleri takip etmeyi, bizim aramızda yer almayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Radyo Kaka'ya baktığımız zaman uzun zamandır düşüyor. Tamam, piyasanın geneline göre düşüyor ama hani Raca ekstra bir düşmüş gibi gö- gözüküyor. Şöyle baktığımız zaman çift sıfır on altı e, seviyesinde bir desteğimiz vardı. Ancak bunun da altına kırdı. Uzun zamandır aslında burada çok güzel tutunuyordu. Şöyle görebilirsiniz bir, iki, üç, dört kere e, altına çok ciddi fitiller atmasına rağmen üzerinde tutunuyor. Ancak sonrasında şurada bile yani çok az altında kapanış yapmasına rağmen yine yükselmiş. Ancak son olarak altında kapanış yaptıktan sonra ne yazık ki bu desteğe tutunamamış. Şöyle bir baktığım zaman en yakın sağlam durabilecek desteğin şu seviye olduğunu gördüm. Hatta şunu şöyle bir alan olarak belirleyelim. Şöyle söyleyeyim, çift sıfır yüz yirmi dört ile e, yine çift sıfır yüz on dokuz yüz yirmi arası bir desteğimiz var. Ancak şu an bulunduğumuz fiyata göre oldukça uzak bir destek. Yani şöyle bir bakalım. yüzde on altı on yedi civarı bir e, mesafe var. Oldukça uzak arkadaşlar. O yüzden Raca'ya şu anda yapılacak bir yatırımın oldukça riskli olduğunu düşünüyorum. Eğer olur da örneğin şöyle bir, e, bir haftalık bir grafikte bakalım. Eğer olur da haftalık kapanışımızı buradaki desteğin üzerinde yaparsak e, yine yatırım için güzel bir e, seviye olabilir. Desteğin altına da bir stop koyup işlemler yapılabilir. Ancak şu anda günlük grafikte baktığımız zaman bu seviyeler oldukça riskli gözüküyor. Hareketli ortalamalarımızı da görüyorsunuz. En azından bu hareketli ortalamalara kadar yükselişler gelebilir. Şimdi Shiba'ya bakalım. Shiba da Türkiye'de çok fazla yatırımcısı olan ve e, beni izleyenler arasında da çok sevilen bir coin ve e, gerçekten de çok sert hareketleriyle meşhur. Shiba'nın daha önce genel bir videosunu paylaşmıştım YouTube kanalımda ve o zamandan beri belirlediğim destek dirençlere hiç dokunmadım. Hala aynı e, seviyeler duruyor. Bazı birkaç revizeler yaptım bu videodan önce ancak genel olarak şuradaki bölgemiz mesela çok güzel bir şekilde destek olarak çalışmış, görüyorsunuz. Buraya yapılan fitil sonucu burada çok güzel durmuş ve tekrardan yükselmiş. Şu anki fiyatına baktığımız zaman altta iki bin iki yüz yirmi dört e, seviyesinde bir desteğimiz var. Onun üzerinde direnç olarak da iki bin altı yüz yirmi dokuz bölgesini söyleyebilirim. Bunun dışında hareketli ortalamalarımızın altındayız günlük grafikte. Bir de dört saatlik grafikte bir bakalım. dört saatlik grafikte de e, şu anda e, hareketli ortalamalarımız M A yirmi birimiz yirmi dört, iki bin dört yüz yetmiş beş, M A ellimiz ise iki bin beş yüz seviyelerinde. Ya en azından Bitcoin'in şöyle güzel bir hareket yapmasıyla, güzel bir toparlama yapmasıyla Shiba'nın da tekrardan bu ortalamaların üzerine kıracağını ve en azından iki bin altı yüz yirmi beş direncini yoklayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Destek direnç bölgelerimizi de buradan görüp kendi işlemlerinize göre, e, ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki coin'imiz Ripple arkadaşlar. E, Ripple'a baktığımız zaman şu anda bir, e, biliyorsunuz yıllardır süren bir mahkeme süreci var. Yani bir türlü Ripple hak ettiği değeri göremedi. Boğa sezonunda bile, geçen yıllarda yaşadığımız boğa sezonunda bile, e, hak ettiği yükselişi bir türlü yaşayamadı. Şu anda da baktığımız zaman arkadaşlar öncelikle bir günlük grafikte bakalım. M A yirmi bir ve M A ellimizin tam ortasında gözüküyor. E, fiyat hareketi piyasanın geneline göre oldukça güzel bir yükseliş sergiledi. Bunun da sebebi mahkemeden çıkan bazı olumlu haberler. Baktığımız zaman şu an en yakın desteğimiz, e, sıfır nokta yetmiş üç dolar seviyeleri. Onun da altında yetmiş iki yetmiş üç doları söyleyebiliriz. Onun da altında sıfır nokta altmış dokuz seviyeleri sağlam bir destek. E, direnç olarak ise arkadaşlar sıfır nokta seksen, sıfır nokta seksen beş ve doksan ikiyi paylaşabiliriz. Buraya baktığım zaman bir alçalan üçgen formasyonu görüyorum. Yani çok da nizami mi bilemiyorum ama yine de güzel bir formasyon. Şöyle dört saatlikte de inceleyelim. Şöyle baktığımız zaman hani çok nizami sayılmaz açıkçası. Çünkü bu tarz formasyonlarda iki, e, hem şuradaki trende, düşen trende hem de alttaki desteğe birçok temas gerekir. Şurada bayağı bir, e, boş alanımız var ama yine de eğer oluşması durumunda e, buradaki trendin kırılmasıyla sıfır nokta doksan beşe kadar bir yükseliş gelebilir. Eğer direncimiz kırılırsa da, e, alttaki desteklere kadar bir düşüş gelebilir. Burada önemli olan Ee, öncelikle hangisinin kırıldığı, yani kırılımlar takip edilmeli arkadaşlar. Teknik analiz yapmak müneccim olmak anlamına gelmiyor. Tabii ki, e, sizler kendi senaryonuzu belirliyorsunuz ama kararı bu parite veriyor. Paritede, e, gelecek hareketlere göre sizler de işlem yapıyorsunuz. Bir sonraki paritemiz Dogecoin arkadaşlar. Dogecoin'e de baktığımız zaman yine destek üzerinde güzel tutunmuş gözüküyor. Yani dünkü Bitcoin'in düşüşüne rağmen, e, buradaki sıfır nokta on iki dolar seviyesindeki desteğe güzel tutunmuş. Bir aşağısındaki destek oldukça uzak. sıfır nokta on dolar seviyesinde bir desteğimiz var. Tabi buna gelene kadar, e, yine sıfır nokta on bir dolar seviyelerinde de tutunma ihtimali var arkadaşlar. E, şu anda destek bölgesinin üzerinde olduğumuz için, e, stoplu bir giriş yapılabilir. Tabii ki bunun riskini de göze almak gerekiyor. Hemen şöyle bir bakalım. E, desteğimiz yaklaşık yüzde iki civarı bir uzaklıkta. E, yüksek kaldıraç kullanmadan bir işlem denenebilir. Onun dışında bakıyorum hani neler yapılabilir diye. Şu anda M A yirmi birimiz sıfır nokta on üç dolar seviyelerinde, ilk direncimiz sıfır nokta yüz otuz beş seviyelerinde yine. Üzerinde de M A ellimiz ve, e, sıfır nokta on dört dirençlerimiz var. E, bu şekilde Dogecoin'i de takip edebilirsiniz. Bir sonraki coin'imiz Mana'ya geçelim. E, Decentraland'da biliyorsunuz Metaverse alanında en çok konuşulan, en çok yatırım yapılan projelerden bir tanesi ve uzun vade için gerçekten çok güzel bir yatırım olduğunu düşünüyorum. E, şu an desteğimize çok yakınız. Yani Yani şöyle görüyorsunuz, e, burada çok sağlam bir desteğimiz var. Öncelikle burada direnç olarak çalışmış. Sonrasında üzerine kırdığı zaman çok güzel yükselmiş. Yine bu desteğe retestini yapıp çok güzel yükseldikten sonra tekrardan bu desteğe gelmiş ve şu anda hala altında günlük kapanışlar yapmıyor arkadaşlar. Bu destek gittikçe zayıflayacaktır elbet ama yine de Bitcoin'deki güzel hareketlerle beraber bu desteğin üzerinde kalabileceğini düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman şunu biraz daha düzgün çizelim. Şöyle bir minör yükseliş trendimiz de var. Ee, olursa eğer şöyle bakalım. Yani şöyle bir hareket gelirse Mana'da şöyle bir hareketler beklenebilir arkadaşlar. Tabii ki tamamen varsayımsal bir çizim. Ancak yine de olur da iki nokta otuz yediye kadar düşerse ben buradan bir long denemesi düşünebilirim arkadaşlar. Şöyle çok yakın stoplu olmak şartıyla bir işlem yapılabilir veya spot tarafında da kademeli alımlar yapılabilir. Örneğin şu an mana almayı düşünüyorsunuzdur. Gelirsiniz buradan bakiyenizin, yani manaya ayırdığınız bakiyenin yüzde onuyla alırsınız. Düşüşte des- diğer desteğe geldiğinde yüzde yirmi, yüzde otuzluk daha bir alım yaparsınız. Düştükçe eklemeler yapa yapa en son artık uzun vade bir yatırım olarak bırakırsınız ve yükselişlerde de kar satışlarıyla nakitinizi, karınızı cebinize indirirsiniz arkadaşlar. Genel olarak benim mantığım her zaman bu şekilde. Evet, bugünkü videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Ancak öncesinde eğer içerik hoşunuza gittiyse lütfen beğeni ve bir de güzel yorum bırakmayı unutmayınız. YouTube kanalımıza abone olmayı, Twitter'dan, Instagram'dan, Telegram'dan da takip etmeyi unutmazsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.